Armutlar raflarda yerini almışsa güzel, şöyle havaya da uygun. Çikolatalı, fındıklı, armutlu muhteşem bir keke ne dersiniz? 150 gram oda sıcaklığında tereyağı kabıma alıyorum. 150 gram şeker ve 2 tatlı kaşığı da espresso tozu kullanıyorum. Şimdi krema kıvamına gelene kadar mikserle güzelce çırpıyorum. 3 adet büyük boy yumurta ilave ediyorum. Yarım su bardağı 100 gram da oda sıcaklığında yoğurt ilave ediyorum. Tatlının tadı dengelensin diye bir çimdik de tuz. 4 tepeleme yemek kaşığı kakao, 90 gram fındık unu, badem unu da olur, 90 gram da un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilya. Hafifçe karıştırıyoruz. Biraz da damla çikolata koyuyorum. Ve kek hamurumu 22 santimlik çember kalıba koyuyorum. Güzelce yağladım. Altına da pişirme kağıdı koydum. Şöyle düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi normal kek hamurlarından biraz kıvamlı. Şimdi armutlarımızı da keselim. Ve içlerindeki çekirdeği alıyorum. Kabuklarını soymuyorum. Sonra da şöyle ince ince dilimliyorum. Böyle ortasına bir tane bırakalım. Sıklıkla koyuyoruz. Şimdi üzerine fındık atacağız. Ve şimdi 180 derece önceden ısıtılmış alt üst ayardaki fırına gidiyor ve bir güzel pişiyor. Fırında yaklaşık 45 dakika kadar falan pişti. Kürdan testi yapmayı unutmayın. 10-15 dakika ılındıktan sonra hemen kelepçesinden kurtardım.
Koku müthiş. Bir yoğun bir kakao çikolata kokusunu da alıyorum. Değil mi? Böyle ne güzel buram buram böyle kakaolu kokuyor. Sen almıyor musun ya?
Alıyorum ama yorumunu senin bekliyorum ya.
Ha. Fındıklı çikolata yiyorsun.
Vay.
Altından güzel böyle hani brownie cake gibi bir tarz geliyor. Üstünden de armut tadı. Müthiş. Armut o kadar dengeli bir meyve ki çok tatlı olmadığı için hiç kekin önüne geçmiyor. Kakaolu kekle ya hiç armutlu kek ben yememişim şimdiye kadar. Ne kadar hoş bir şeymiş ya. Vallahi.
Armut her şeye yakışıyor. Tuzlu ya da tatlıya da.
Aa, çok başarılı. Çok beğendim vallahi.
Tutmayayım, tutmayayım, buyurun.
Ya sen tadına baksana. Bakmayacak mısın?
Bakacağım. Görüntüsü çok güzel.
Ya bir kere brownie kek kıvamında olmuş yani. Müthiş olmuş.
Acayip yoğun çikolatalıymış gibi ama içinde çikolata yok.
Fındıklı çikolata, sen fındık gelmedi sana herhalde ama fındıklı çikolata gibi değil mi ya?
Gelmedim.
İlk başta ben yediğimde müthişti ya. Fındıklı çikolata yiyorsun, sonra arkasından kek, arkasından ayva, armut, muhteşem.
Ay çok güzel bir kek. Armut. Armut da şey veriyor. Zaten nemli bir kek. Daha da nemleniyor. Bu bizim favori kekler arasına girer.
Kesin 10 numara.
Çok güzel ama daha fazla yemem.